Konuşma benimdir. E, konuşmamda suç unsuru olmadığını düşünüyorum.
Kayseri Belediye Başkanı Şükrü Karatepe on Kasım günü sarf ettiği içim kan ağlayarak törenlere katıldım sözleri nedeniyle çıktığı Ankara Bir Nolu Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde kendini böyle savunmuştu.
Kış yaklaşıyordu ve iş yapılmamıştı. Vatandaşlar bana çok sitem ettiler. Çok fazla sitem etti. Hatta bir iki tanesi yuh olsun, yalancı falan gibi de hakaret etti bana. Ben bu psikoloji içerisinde bir sürü talep, onları karşılayamamak ve bir de hakaret görmek şeyle içeri girdim.
Karatepe'nin mahkemesi aylar sonra bir yıl mahkumiyet istemiyle sonuçlandı. Yargıtay'ın da mahkumiyeti onaylamasının ardından Şükrü Karatepe apar topar Ankara'ya geldi. Karatepe'nin avukatı Nail Karaaslan'ın bürosu ardından da Refah Partisi'nin kurmaylarıyla doldu. Ancak avukat Nail Karaaslan Karatepe'nin ısrarla büroda olmadığını söyledi.
Samimi söylüyorum, Şükrü Bey yok. Bana niye inanmıyorsunuz? Ben yalan söylemem. Şükrü Bey,
Hayır, zaten zaten e, yaklaşık bir saatten beri sürekli telefonlarla arıyorum ve yani o
Şükrü Bey yok. Şükrü Bey yok.
Baş başa yemek yiyen Karatepe ve Refah Partililerin görüşmesinin ardından büronun kapısında bir süre sonra Şükrü Karatepe göründü.
Efendim görüşünü alacaksınız. Gördüğünüz gibi.
Yani e, Yargıtay kararı onayladı.
E onayladı o kadar işte.
Teslim olmaya geldiniz galiba buraya.
Yok.
Açıklama yapar mısınız?
Soruları yanıtsız bırakan Karatepe'nin ardından Refah Partisi Genel Başkan Yardımcıları Salih Kapusuz, Abdullah Gül ve Nurettin Kaldırımcı da bürodan çıktılar ve Karatepe'yi Kayseri'ye uğurladılar.